Yanımda çok sevdiğim bir kıymetli öğrencim var. Sizi önce onunla tanıştırmam lazım. Lütfen kendini arkadaşlarıma tanıştırır mısın?
Hocam ben Kamil, buraya Türkçe dinlemek için sizin yanınıza geldim.
Evet Kamil, tam da doğru yere geldin. Çok güzel bir yaz tatili geçirdik ve bu yaz tatilinin üstüne artık işimize, gücümüze bakmamız lazım. Şimdi değerli arkadaşlar, bu sene önemli bir sene, sınav seneniz ve her şeyden önemlisi artık buradayız.
Evet.
Artık beraberiz. Derslerimize bu şekilde burada Kamil arkadaşımla beraber yürüteceğiz. Şimdi konumuz fiilimsi. Konumuz fiilimsi. Bu konunun özelliği ne? Bu konunun önemi ne? Önce ondan bahsedelim. Arkadaşlar, geçen seneki LGS sınavında bundan bir tane garanti soru geldi.
Hocam o zaman bir tane soru geliyorsa hiç yapmaya gerek yok.
Öyle düşünme sakın Kamil. Neden? Çünkü fiilimsi konusu tek başına soru olarak gelebileceği gibi bundan sonraki dil bilgisi konuların altyapısı da aynı zamanda fiilimsidir.
Ha.
Yani bu fiilimsi konusunu öğrenmezsen bundan sonraki dil bilgisi konularını öğrenmekte zorluk yaşarsın.
O zaman hocam şöyle diyebilir miyim? Fiilimsi konusunu anlarsam bütün konulardan full çekerim.
İnşallah.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Kamil inşallah böyle bir şey mümkün olacak. Tabii ki beraber bu dersleri güzel bir şekilde yapacağız.
Hocam sizden tek beklentim Betül'ü ben sınavda Türkçe'den geçmek istiyorum. Amacım bu. Betül'ü geçmek.
Kamilciğim, senin bu Betül arkadaşımızı alıp veremediğini tam çözemedim ama derslerimizden sonra Betül arkadaşımıza yetişeceğinin garantisini verebilirim. Geçmek ise senin çabalarınla olacak bir şey.
Peki hocam, çabalayacağım gerçekten.
Evet, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, fiilimsi konuna başlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi fiilimsi arkadaşlar aynı zamanda başka bir isimle daha biliniyor. Fiilimsi arkadaşlar bazı soru bankalarında ya da sınavlarda eylemsi ismiyle de görebilirsiniz. Arkadaşlar fiilimsi, eylemsi ikisi de kök olarak bir şeye benziyor. Yani fiil ama fiil değil.
Hmm.
Fiil, fiilimsi. Mavi, mavimsi. Sarı, sarımsı.
Peki hocam, Kamil değil Kamilimsi.
Yani kamil değil, kamile benzeyen anlamında kamilimsi senin için olur Kamilciğim.
Teşekkür ederim hocam.
Evet, hadi başlayalım. O zaman başlangıçta bize bir fiil lazım.
Başlangıçta bize bir Kamil lazım.
Evet, başlangıçta bize bir kamil lazım. Başlangıçta kamilken, yani başlangıçta fiilken aldığı bazı yapım eklerinden sonra cümle içerisinde isim, sıfat ve zarf görevinde kullanılan sözcükler arkadaşlar.
Hı hı.
Biz bundan sonra bu sözcükleri artık fiilimsi diyeceğiz.
Sen artık fiilimsisin.
Evet, sen artık fiilimsisin, haddini bil, fiil gibi hareket etme.
Hı hı.
Bakalım. Kamil, Kamil'in hobileri arasında bir şey varmış. Ders ne dememiz lazım? Ne dememiz lazım?
Hocam benim hobilerim arasında arkadaşımla beraber futbol oynamak, futbol oynadıktan sonra arkadaşımla beraber tekrardan futbol maçı seyretmek var.
Kamil araya ders sıkıştır.
Arkadaşlarımla beraber futbol maçı seyrederken ders çalışmak.
Evet, çok güzel. Çalışmak dedi. Ders çalışmak Kamil'in hobileri arasındadır. Arkadaşlar dikkatle bakıyoruz. Çalış başlangıçta bir fiilmiş ve mekmak ekini almış. Cümlede artık başka bir görevde kullanılmış. Yani ders çalışırken yaptığımız eyleme isim olmuş.
Hmm.
Yani cümle içerisinde artık fiilimsi görevinde kullanılmış. Şimdi başlangıçta fiil dedik. Ekler aldıktan sonra fiil değil dedik. Peki bunlarla karıştırmamak için ne yapmamız lazım? Hangi sözcük fiilimsi, hangi sözcük fiil? Ezeli bir rekabet içindeler.
Fiil versus fiilimsi.
Kesinlikle tatlı bir rekabet içindeler arkadaşlar.
Hocam kan, dehşet, vahşet, savaş var mı bunda?
Hayır, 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 sakın öyle şeyler aklına getirme Kamil. Senin zihninin içinde neler var bilmiyorum ama bu savaş tatlı bir savaş Kamil.
Hmm.
Hemen. Şimdi bir sözcük, fiil olan bir sözcük. Cümlenin birinde fiil, birinde fiilimsi. Peki nasıl fiilimsi, nasıl fiil, buna bakacağız.
Hı hı.
Kamil bütün yaz bilgisayar oynadı. Kamilcim sen neler yapıyorsun yaz? Bütün yaz neler yapıyorsun? Hiç kitap okumadın mı Kamil?
Hocam bütün yaz bilgisayar oynadım. Bilgisayardan da kitap okuduğumu söyleyebilirim.
Evet. Bilgisayardan kitap okumak. Güzelmiş.
<laughs> Evet hocam.
Bu cümlede oynamak altını çizdik. Bir süre parkta oynayan çocukları izledi. Kamilcim aynı sözcük burada var.
Oynayan oynadı.
Evet. Size şimdi bir yol göstereceğim arkadaşlar. Bu yolla beraber hangi sözcük fiilimsi, hangi sözcük fiilimsi değil fiil, onu ayıracağız. Şimdi bir sözcük cümleyi kapatıp okuduğumuzda eğer anlamsızsa, yani cümlede bir bozukluk oluyorsa fiildir.
Hı hı.
Ama kapattığımızda cümlede bir bozukluk olmuyorsa bizim için fiilimsidir.
Anladım.
Evet, kapatıyoruz Kamil, oku bakalım.
Kamil bütün yaz bilgisayar.
Ne yaptı?
Bilgisayar belki tamir ettim.
Yani belli değil, belli değil.
Belki de oynamadım.
Belki oynamadı, belki de tamir etti.
Evet.
Bu sözcüğü cümleden çıkarıp okuduğumuzda cümlenin anlamı bozulduğu için bu fiildir arkadaşlar.
Sen filsin.
Evet, haddini bil, sen fiilsin. Şimdi fiilimsiyi kapatıyoruz. Yalnız fiilimsiyi kapatırken arkasındaki sözcüğün eklerini değiştirebiliriz. Bu problem değil bizim için.
Hı hı.
Kapatıyoruz. Oku Kamil.
Bir süre parktaki çocukları izledi.
Bozukluk oldu mu kapattığımızda?
Hayır, çok normal.
Olmadı. Dolayısıyla kapatıp okuduğumuzda bozukluk olmadığı için bu bizim için fiilimsidir.
Hmm.
Anlaşıldı mı arkadaşlar?
Devam ediyoruz. Kal sözcüğü. Gitme, kal bu şehirde.
Nazan Öncel.
Evet, kendisine sevgilerimizi yollayalım.
Gitme, yazık olur bize.
Devam et. Ya. Bu arada Kamil'in sesi çok güzeldir. Arada şarkılar dinlemek istiyorum Kamil senden.
Peki hocam.
Yazın kaldığım otel deniz kenarındaydı. Şimdi yine kapatıyoruz. Oku Kamil.
Gitme bu şehirde.
Ne yap bu şehirde belli mi?
Gitme, ne yapacaksın belli değil.
Yani belli değil.
Hı hı.
Kapattığımız zaman anlam bozuldu. O zaman bu fiildir.
Fiilsin sen.
Adam hasta etme fiil. Çekil aradan. Evet.
Yazınki otel deniz kenarındaydı. O doğru, çok güzel.
Bu mantıkta bir sıkıntı yok.
Mükemmel.
Evet. Şu kapatıp okuduğumuz zaman anlam bozulmadı. Dolayısıyla bu bizim için fiilimsidir.
Fiilimsisin sen, evet.
Kesinlikle. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hop. Savaşımız devam ediyor.
Non-stop muhteşem bir savaş.
Evet.
Hocam bu savaş ilelebet sürecek mi?
Hiç durmayacak.
Hiç durmayacak.
Hiç durmayacak. Sonsuza kadar devam edecek. Hadi arkadaşlar size şöyle bir şey daha söyleyeyim.
Hı hı.
Bu sene fiilimsi konu ilk kez göreceğiz ya.
Evet.
9. sınıfta, 10. sınıfta, 11. sınıfta, 12. sınıfta ve 12. sınıfın sonunda gireceğiniz üniversite hazırlık sınavlarında bu konulardan sorularla karşılaşacaksınız.
Aa, hiç bitmeyen bir savaş.
Kesinlikle. Bu sınav hiçbir zaman bitmez. Bu savaş hiçbir zaman bitmez ama tatlı bir savaş.
Tatlı bir rekabet.
Tatlı bir rekabet.
Hı hı.
Sev sözcüğüne bakalım. Sokak hayvanlarını sevelim. Çıkar Kamil.
Sokak hayvanlarını belki de su verdik.
Ne yapalım? Kesinlikle. Ama belli değil.
Evet. Aynen.
Çıkarıp okuduğumuz zaman anlam bozuluyor. O zaman bu bizim için fiildir.
Sen filsin.
Sevince durma koş ardından. Kapat Kamil. Oku Kamil.
Durma, koş ardından.
Bir bozukluk oldu mu?
Hayır, koşabiliyor.
Olmadı. Kesinlikle koşmamız devam ediyor. O yüzden bu bizim için fiilimsidir. Devam ediyoruz. Gülmek fiili. Anlattıklarını gülerek dinledik. Kapat Kamil.
Anlattıklarını dinledik.
Bozukluk oldu mu?
Hayır, dinlemişiz.
Olmadı. Çok güzel. O zaman bu bizim için fiilimsidir.
Sen fiilimsisin.
Evet, fiilimsi. Haddini bil. Onun esprisi aklıma geldikçe gülüyorum.
Onun esprisi aklıma geldikçe midem bulanıyor. Olabilir.
Olabilir.
Gülüyor da olabiliriz.
Olabilir. İçim kan ağlıyor. Olabilir.
Olabilir.
Çünkü çok kötü bir espri. O zaman bu bizim için fiildir.
Gerçekten.
Tamam arkadaşlar.
Bozuldu çünkü.
Hop, devam ediyoruz. Aynı şeyleri yapmaya devam ediyoruz. Kazan. Betül azimli çalışmasıyla sınavı kazandı. Kamil, Betül burada da karşına çıktı, görüyor musun?
Heh, neyse.
Kamil sınavı kazanmak için çaba göstermedi. Kamilcim ne yapıyorsun sen Kamilcim?
<laughs>
Evet, kapatıp okuyoruz.
Betül azimli çalışmasıyla sınavı belki de kazanamadı.
Diyorsun Kamil.
Aynen, belki de kazanamadı.
Seni gidi Kamil seni. Yani anlamda bozukluk oldu. Bu fiildir.
Fiil.
Evet Kamil.
Kamil sınav için çaba göstermedi.
Ne oldu?
Anlam bozulmadı.
Kesinlikle bozulmadı. Kamil biraz bozuldu ama <laughs> anlam bozulmadığı, anlamın bozulmaması bizim için yeterli.
Hocam ben biraz bozuldum ama anlam bozulmadı. Neyse. Hı.
O zaman fiilimsidir. Evet, mantıklı konuşmak düşünmeyi gerektirir. Kamil az iş yapar ama çok konuşur. Kapatıyoruz Kamil.
Mantık için düşünmek gerekir.
Bozukluk oldu mu?
Yo.
Olmadı. O zaman fiilimsidir.
Fiilimsi.
Evet Kamil.
Hocam ben bu cümleyi okumak istemiyorum.
Kamilciğim, ben senin yerine okumak istiyorum.
Hocam bunu ne yaparsanız okuyun yani.
<laughs> Peki.
Okuyun yani.
Kamil az iş yapar ama çok konuşur. Kapat Kamil, oku canım.
Hocam okumak istemiyorum bu cümleyi.
Ben okuyayım.
Tamam siz okuyun.
Kamil az iş yapar ama çok, çok, çok yok.
Çok yok ha.
Gerisi yok. Yani anlam bozuldu. Bu bizim için fiildir. Fiili cümleden çıkarttığımız zaman bir kesilme oluyor, bir bozukluk oluyor. O yüzden geçiyoruz.
Geçiyoruz bakalım bakalım.
Hemen bir soruyla karşıyayız. Tırt soru, tırtıl soru.
Fırt soru zırt soru.
Evet, fırt soru, zırt soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüklerden hangisi, yani aşağıdakilerden hangisi fiilimsi değil?
Yani eylemsi olmayacak.
Kesinlikle eylemsi olmayacak, fiilimsi olmayacak. Sizinle bu konuyu konuşmak istiyorum. Kapatıyoruz.
Sizinle bu konuyu istiyorum.
İstiyorum. İsteme eylemi gerçekleşiyor. Devam ediyor.
Aynen.
Evet, o zaman bu fiilimsi.
Fiilimsi.
Ağlayan çocuğun bir derdi var.
Çocuğun bir derdi var.
Ne oldu?
Anlam bozulmadı.
Anlam bozulmadı. Devam ediyoruz.
Derdi var yani belli.
Kesinlikle. Bu çocuğun bir derdi var. Evet.
Güller açar yüzünde.
Bir bozukluk oldu mu?
Hayır.
O zaman devam ediyoruz.
Sen de fiilimsisin.
Evet. Bütün akşam dinlenmeden ders çalıştım.
Bütün akşam dinlenmeden ders. Acaba ne yaptı değil mi?
Es yok.
Aynen.
Karıştı. Her şey karıştı. O zaman bu bir fiildir arkadaşlar. Dolayısıyla fiilimsi değildir. Cevabımız D seçeneği.
Fiil olacak. Buradaki savaşı fiiller kazandı.
Kesinlikle. Bu savaşı fiil kazanıyor. Şimdi fiilleri ve fiilimsileri birbirinden ayırdığımıza göre fiilimsilerin bazı özelliklerini kesinlikle bilmemiz lazım.
Hı hı. Fiilimsiler hakkında. Hocam fiilimsiler nedir, ne değildir, nerelerde bulunur, ne içerler?
Şimdi yetişkin bir fiilimsi Masai Mara'da gün batımında doğduktan sonra yetişkin olana kadar bir müddet semiriyor, oradaki otlardan yiyor.
Evet.
Yetişkin olduktan sonra da kuş uçuşu 20 günde Türkiye'ye varıyor.
Hmm. Hocam Serengeti Ovası'nda artık gece oluyor.
Biz de
Fiilimsiler avlanmaya çıkabilir.
kesinlikle fiilimsiler geceleyin avlanmayı çok severler arkadaşlar. O yüzden fiilimsinin avı olmayın, fiilimsi